Kaydet.
Çıktıydı. Evet.
Hadi neyse.
Evet Ceren Su, devam edebilirsin sen.
Ben de ha, pis. Pislikte kalmıştım hocam.
Evet, diyordun ki ağzımızı ısırıyor.
O-
Nasıl ısırıyor? Na- Yani ne yapıyor?
Hocam fazla pişirmezsek ağzımızı ısırabilir.
E, onu nasıl?
Isırır derken acıtır mı yani? Ne yapar?
Sok- Sokar hocam.
<laughs> Ya burada şimdi tehlike. Biz bunu içemeyiz. Nasıl korkarız yani?
Evet, aynen ağzımızı ısırırsa niye içiyoruz böyle bir şey?
Yani.
Fazla pişirirsek ısırmaz hocam.
Yani fazla pişirmemiz gerekiyor.
Evet.
Tamam Ceren Su sıra. Sırada kim var bakalım? L- Leyla hocamdan sonra Peri.
Ne istiyorsun?
Hocam onun ses problemi sanırım vardı.
Ceren Su mikrofonunu kapat.
Birazdan o başlar.
Tamam hocam.
Şimdi bakalım Çınar var.
Sesim geliyor mu?
O da hocam bizim konuşabilir.
Tamam.
Sesim geliyor mu hocam?
Ha geldi Peri. Geldi.
Geliyor değil mi hocam?
Geldi.
Ee, benim adım Peri. Ee, Bil Koleji'nden katılıyorum. Ee, Yes Chef Projesi, Yes Chef projesinde e, bir üyeyim ben de. on üç yaşındayım.
Peri ismin ne kadar güzelmiş.
Sağ olun hocam. Ee, başka yemeğimde kuru fasulye olacak. Yani nasıl anlatacağım bilmiyorum ama sanırım eee, yani kuru fasulyenin tarifini falan çok fazla bilmediğim için diğer arkadaşlar anlattı evet ama ben anlatamam hocam. O yüzden yani sanırım burada bitirmek istiyorum.
Tamamdır.
Bizimkilerden de hocam tekrar devam edebiliriz istiyorsanız. Çınar var.
Edelim hocam.
Çınar var. Hemen o da bahsetse.
Nerede?
Merhaba, e, adım Mevlüt Çınar, soyadım Aydoğdu. İstanbul Ümraniye Bir Koleji'nden e, geliyorum. altıncı sınıfım Yes Chef projesinde yapacağım yemek ezo- ezogilin çorbası olacak. Tarifini anlatacak olursak, bi- birinci maddesiyle tencereye tereyağı ve bir yemek kaşığı sıvı yağ tencereye alınarak ısıtılır. İkincisi soğan ve sarımsak küçük küçük doğranır ve tencerede orta ateşte soğanlar diriliği kaybedinceye kadar kavrulur. Dilerseniz sarımsakları rendeleyerek de kullanabilirsiniz. Üzerine yıkanmış ve suyu süzülmüş olan kırmızı mercimek, pirinç ve bulgur eklenerek karıştırılır ve kavrulur. Dördüncüsü, üzerine sıcak su ilave edilerek tencerenin kapağı kapatılır ve pişmeye bırakılır. Çorba kaynayana kadar yüksek ateşte kaynadıktan sonra kısık ateşte ara ara karıştırılır. Beşincisi, bakliyatlar yumuşayınca kadar yaklaşık otuz beş dakika pişirilir ve ocak kapatılır. Altı, ayrı bir yerde iki yemek kaşığı sıvı yağ ısıtılır. Yedi. Bir yemek kaşığı un eklenir ve unun kokusu çıkana kadar karıştırılarak kavrulur. Sekizincisi, üzerine yeme iki yemek kaşığı domates salçası eklenir. Bir iki dakika daha kavrulur. Dokuzuncusu, salça da kavrulduktan sonra iki su bardağı kadar su ilave edilerek kaynatılır. Nane, kırmızı biber, kara